Geçenlerde incelediğim Google TV Streamer ile ilgili birkaç tane yorum aldım. Mesela arayüzünü neden göstermedin? Stremio performansından niye daha ayrıntılı bahsetmedin? Şuradan buradan bunlara niye daha ayrıntılı değinmedin gibi şeyler de aldım ve ben de şunu söylemiştim o videoda da. Daha detaylı bir incelemesi gelecekti ve bu detaylı incelemesiyle de karşınızdayım. Bu detaylı incelemede sadece Stremio testinden falan bahsetmeyeceğim. Aynı zamanda Google TV Streamer'la ne yapabildiğinizi, ne gibi artıları olduğunu ve o zaman hiç vakit kaybetmeden hadi videoya geçelim. Ve hemen IPTV, TV Plus gibi şeylerden bahsedeyim. Bu cihazda IPTV kurabiliyorsunuz. Kurmadım, yeltenmedim ama kuranların arayüzlerine falan baktım. IPTV'nin klasik Android arayüzünü kurabilirsiniz bu arada. TV Plus ya da Digiturk gibi sistemlerini de kurabiliyorsunuz uygulamalarını. Ayrıca TV Plus, Digiturk gibi sistemleri kurdunuz. Bunları aynı zamanda direkt içindeki uygulama kütüphanesinden güncelleyip yönetebiliyorsunuz. Bu arada Red Bull TV'dir, Crunchyroll'dur, Netflix'tir, YouTube'dur, bunlara hiç girmiyorum. Xiaomi TV Box'lardan geçiyorsanız eğer bu cihaza, Xiaomi TV Box'a kullandığınız tüm programları burada kurabilir ve kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Tizen işletim sisteminden de geçiyorsanız ve WebOS'tan geçiyorsanız yine onlardaki tüm uygulamaları kurup kullanabilirsiniz rahat bir şekilde. Yani Philips'in Titan'ından falan bahsetmiyorum. Onlarda zaten uygulama yok. Yani çok bir şey yok daha doğrusu. Ama genel olarak da şöyle söyleyeyim. Herhangi bir akıllı TV'den geçiyorsanız ya da herhangi bir TV Box'tan geçiyorsanız tüm uygulamalar bunda var. Şimdi Stremio testine geçelim. Stremio testine geçmeden önce şunu söylemek istiyorum bu arada. Ben Turkcell altyapısına sahip bir internet kullanıyorum ve kısıtlamalar var. Bu kısıtlamaları ailem ya da herhangi biri koymadı. Direkt Turkcell'in kendisi modemden kısıtlama yapıyor. Eğer bir Turkcell altyapısını kullanacaksanız ve Debrit üyeliğiniz yoksa Stremio'da şöyle sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz. Zaten 10-11'den sonra Stremio'da hiçbir şey açamıyorsunuz. Turkcell sağ olsun 1 GB'lık dosyayı bile zor açıyor. Onun dışında gün içinde de açtığınızda keyfe kadar açılıyor. Bu yine internetten kaynaklı bir durum. Direkt sınırlamadan dolayı mesela ben internetimi 1000 megabit görsem de speed testlerde Stremio'dan mesela direkt network ayarlarına girdiğimde 1000 megabit'i bırakın 2 megabit görüyorum. 1 megabit görüyorum. Bu direkt streamer'dan kaynaklı değil. O yüzden hani ben mesela 40-50 GB'lık dosyalarımı açamıyorum internetimden dolayı. Ama çevremde sabit IP'ye sahip kişiler de var. Sabit IP yaparak Turkcell'de bu sıkıntıyı çözmüşler. 40-50 GB'lık dosyaları çok rahat bir şekilde açabiliyorlar. Aynı zamanda bir iki yöntem daha var ama onları söyleyemem. Direkt o yöntemi kullananlara çünkü haksızlık olur. Çünkü kapatabilirler bu yöntemi. Onlar da 70 GB'lık dosyaları herhangi bir şekilde kısıtlamaya takılmadan açabiliyorlar. Ama şöyle söyleyeyim, internet olarak TürkNet sağlayıcısını kullanıyorsanız sıkıntısız bir şekilde bu dediğim 40-50 GB'lık dosyaları hiçbir şeye müdahale etmeden yapabilirsiniz. Debritiniz varsa da 70-80 GB'a kadar çıkartabilirsiniz bunu. Debrit bir nevi boostlayıcı bu arada, haberiniz olsun. Yani Stremio testinde de hani bir şey gösteremiyorum internetimden dolayı ama sıkıntısız bir şekilde Kullanabiliyorsunuz Stremio'yu da bu cihazda. Dediğim gibi 70 GB'lık dosyayı rahat açabiliyor bu makine. Deplik'te de 80. Yani yeterli aslında ama <laughs> ben onu da kullanamıyorum. <laughs> Şimdi oyun testiyle devam edelim. Oyun testi olarak aslında iki şey ele aldım. Bir, GeForce Now gibi bulut depolama oyunlarının uygulamalarını açma. İkincisi direkt Android TV'nin kendi dahili oyun kataloğunu kullanma. Android TV'nin kendi oyun kataloğundan ele alayım. Asphalt 8 Airborne oyununu açtım ve Asphalt 8 Airborne oyununu oynamışlar bilir ki zamanında tablette de çok oynayan biriydim. Oyunu indirdikten sonra iç indirme yapmanız lazım. Yani oyunun içine girip oyununu tekrardan daha büyük bir şekilde indirmeniz lazım. Normale göre birazcık daha büyük bir oyun çünkü. Ve bu esnada size bir demo yarış sunuyor ve bu demo oyunu oynarken arkada indirmeyi de yaptığı için biraz o demo oyunda kastı ama böyle 10 dakika falan oynadım. Birazcık da durmadım, hani indirmeyi 2 dakika içinde bitirdi ama ben yine birazcık da oyuna sardığım için oynamaya devam ettim. Bu 2 dakikalık indirme süre zarfında bu arada 3 kere kastı. Tabii bu normal çünkü arkada da aynı zamanda eş zamanlı olarak indirme yapıyor. Ama onun dışında online moduna girip bildiğimiz hani efektleriyle olsun şeyiyle olsun direkt daha fazla grafik isteyen tarafında, yani ana oyunda hiçbir şekilde kasmadı. Herhangi bir şekilde takılma da olmadı. Aynı zamanda GeForce Now indirdim. Hani en azından indirilebiliyor, onu gördüm. Herhangi bir şekilde bu arada GeForce Now aboneliğim de yok. Herhangi bir şekilde GeForce Now sponsorluğu da yok bu videoda. GeForce Now'ı zaten bilenleriniz bilir. Hani en Moğol zamanından kalma taş tabletten bile oyun oynamanızı sağlayan bir bulut oyun sistemi. Sadece yapmanız gereken uygulamayı indirmek, aboneliğinizi açmak ve oynamak. Bu kadar basit. Ben de hani uygulama iniyor mu diye baktım. İçine girip herhangi bir şekilde oyun oynamadım. Zaten hani onun içinde oyun oynarken kasıyorsa bulut bilgisayarın sıkıntısıdır. Yani streamer'dan kaynaklı değil. Bu arada bazı kendilerine teknoloji kanalı diyen insanlar GeForce Now'ın mesela bilgisayarınızın yerel CPU ve GPU'sunu da kullanarak size daha iyi performans verdiğini söylüyor. Nasıl oluyor bilmiyorum ama <laughs> oluyormuş. Tabi mesela bazı insanlar medya oynatıcılarla ilgili test yaparken GeForce Now kastığında, hani GeForce Now'da oyun oynarken kastığında orada Türkiye serverlarına bağlı HDD'li sistemlere suç atmak yerine medya oynatıcısına da suç atmaya bayılıyorlar. Öyle bir durum yok bu arada. GeForce Now'ı indirebiliyorsunuz. Eğer GeForce Now'da oyun oynarken kasarsa o direkt bulut bilgisayarın sıkıntısı, direkt GeForce Now'ın yaptığı bir sıkıntı. Aklınızda bulunsun. Şimdi Bluetooth özgürlüğüne gelelim. İstediğiniz klavye, mouse, işte kulaklık, gamepad, ses sistemi, her şeyini bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth'la bağladığınız klavyenizi, mouse'unuzu kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda Bluetooth hoparlörünüzü ya da 3.5 mm'den bağladığınız, USB'den bağladığınız hoparlörlerinizi de ses çıkışı olarak ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi Google Home ve akıllı ev sistemlerinden bahsedeyim biraz. Çünkü Google TV Streamer aynı zamanda Google'ın Matter Hub'ı ve Thread Border Router görevi gören bir cihazı. Hemen ondan bahsedeyim. İlk önce cihaz söylediğim gibi Matter Hub ve Thread Border Router görevi görüyor. Aynı zamanda da Works with Google yazan tüm ürünlerinizi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bir ana hub oluyor aynı zamanda bu Google Home için. Google Home'a direkt %100 erişiminiz var. Zaten onu da arayüzünde göstereceğim. Aynı zamanda da direkt Google Asistan'dan tüm akıllı ev ürünlerinizi yönetme hakkınız oluyor. Şimdi size Google Home uygulamasındaki yerini ve Google Home uygulamasıyla neler yapabileceğinizi de göstereyim. Google Home uygulamasına girdiğinizde şu anda gördüğünüz ekran karşınıza çıkacak. Bu benim işte favorilere eklediğim, aynı şekilde Google Home'un direkt Streamer uygulamasına girdiğinizde de bir uygulama değil bu arada, built-in yazılım gibi bir şey, yani dahili bir yazılım. Burada da sadece favorilerinizi görebileceksiniz. Favorilerinize ekledikçe cihazlar Google TV Streamer'da da karşınıza çıkacak. Direkt favorilerim bu şekilde. Işıklar var, climate cihazlarım var. Aynı zamanda güvenlik kamera var. Güvenlik kamerama erişim yok çünkü zaten arkamda kapalı konumda şu anda. Hiçbir şekilde erişemiyorum evdeyken. Buradan cihazlara girdiğimde zaten gördüğünüz gibi Alper's Bedroom TV diye Google TV Streamer gözüküyor. Ve burada da gördüğünüz gibi arkamdaki videoyu oynatıyor şu anda. Belki çok azını görüyorsunuzdur. İstersen bunu yukarıdan durdurup başlatabilir, ileri geri sayabilir. Aynı zamanda ses seviyesini de buradan değiştirebilirim. Aynı zamanda cast'i durdurabilir, remote'a bağlanabilir. Yani telefonumu kumanda yapabilirim ve direkt mesela medyayı nereden devam ettireceksem ona göre sürükleyip bırakıp 30 saniyede geri alabilirim. Şuradan direkt kumandaya basalım. Gördüğünüz gibi bir touchpad geldi. Bu da direkt mesela yukarı aşağı sağ sol yaparak benim aslında ok yönü tuşlarına erişimimi sağlıyor. Aynı zamanda bir kere basarak da OK tuşu, hani tamam tuşunu oluyor. Bunu işte durdur, başlat, seçme gibi şeyleri yapabiliyorum. Aşağıda geri tuşu, ev tuşu, yani ana ekrana dönme tuşu, Google Asistan tuşu, sesi tamamen kapatma tuşu, sesi kısma ve arttırma tuşu da mevcut. Aynı zamanda yukarıdan direkt gücü kapatabilirim. Streamer yani uzaktan kapatabilirim. Klavyeye erişebilirim ve istediğimi yazabilirim. Direkt bu aramalarda da işinize yarıyor. Direkt kumandada uğraşmak yerine telefonunuzdan direkt arama yapabiliyorsunuz. Şuradaki 3 noktada da konsolcunun şeklini değiştirebiliyorsunuz. D-pad'de gördüğünüz gibi kumandanın üstündeki tasarım gibi oluyor. Ama ben burada trackpad görmeyi daha çok seviyorum ve yanlışlıkla streamer'ı kapattım, geri açayım. Genel olarak da bu arada Google Home'da böyle gözüküyor ve direkt Google Asistan'la da kontrol edebiliyorsunuz istediğinizi. Direkt Android telefonunuz varsa OK Google diyerek ya da iPhone'unuz varsa da direkt Google Asistan uygulamasını indirerek kontrol yapabilirsiniz. Aynı zamanda Google TV Streamer'a OK Google diyerek yine yönlendirebilirsiniz ama ben herhangi bir şekilde OK Google dinlemesi için ayarlamadım ve şöyle de bir şey var. Direkt kumandanın üstündeki sesli asistan tuşundan da Google Asistan'a erişebilirsiniz. Bu arada bazı şeylerden bahsetmem lazım. Google ekosisteminde de şunları yapabiliyorsunuz. 2 adet Nest hoparlörünüz varsa da bunları stereo olarak Google TV Streamer'a bağlayabilirsiniz. Aynı zamanda da bu hoparlörlerin modelleri fark etmeksizin direkt stereo olarak kullanıyorsunuz. Hani ilk nesil Nest'iniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Son nesil Nest hoparlörünüz varsa da onları kullanabilirsiniz. Tamamen işte elinizdeki hoparlöre kalmış. İki tane varsa bağlayın, kullanın oluyor. Aynı zamanda da iki adet Pixel Buds'ınız varsa da bunları aynı anda Google TV Streamer'a bağlayıp ses çıkışı olarak ayarlayabilirsiniz. Diyeceksiniz illa Pixel Buds mı lazım? Hayır. Direkt AirPods'unuzu, Xiaomi kulaklığınızı, Huawei kulaklığınızı, A markasının Bluetooth'lu kulaklığı, BİM'den A101'den aldığınız 50 liralık Bluetooth kulaklığı da Bluetooth ayarlarından cihaza bağlayabiliyorsunuz. Yani Bluetooth'u özgür. Aynı anda 2 adet Bluetooth kulaklık bağlamak isterseniz bunlar Google'ın ürünleri olmak zorunda. Google'ın Türkiye'de resmi satışı yok bu arada, o yüzden yurt dışına giden bir tanıdığınız varsa ona getirtebilirsiniz. Aynı zamanda güvenlik kameralarınızı da Google TV Streamer'dan görüntüleyebiliyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Ben evde olduğum için bunun detayını koyamıyorum ama mesela bir tane de ofisim olsa ben evdeyken ofisimdeki güvenlik kameralarımı, ofisimdeyken de evdeki güvenlik kameralarımı görüntüleyebilirim. Gelin size Android TV arayüzünü göstereyim Google TV Streamer'ın. Bu arada genel Android TV'lerden pek bir farkı yok ama küçük farkları var. İşte Home arayüzü olsun, o bu şu gibi farkları var. Ve Google Chromecast with Google TV'den arayüz olarak Google Home farkı var. Şöyle bir ana ekranını göstereyim. Gördüğünüz gibi Prime Video var. Bu arada değişiyor bu arada. Kafasına göre takılıyor. Aşağıda uygulamalarım var. Bunları indirdiğim uygulamalar. Bunları düzenleyebiliyorum ve şuradan da uygulama ekle diyerek de işte farklı uygulamalar indirebiliyorum. Bir sürü uygulama seçeneği var. Çok fazla yelpazesi var. Aynı zamanda da bir sürü oyun seçeneği de yine var. Aynı zamanda Button Mapper da var. Yani direkt streamer'ın kumandasının üstündeki butonları kişiselleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda AdGuard da var. AdGuard da işte reklam gösterilen yerlerde reklamları engelliyor. Bu da çok güzel bir şey. Bu arada bu Button Mapper'ı bir indireceğim. Biraz bızıklayayım. Sonra da kullanırım. Arkada insin. Onun dışında da genel olarak da böyle. Şimdi yukarıya gidelim. Burada aynı zamanda library var. Yani kütüphane. Buraya işte hard disk bağlayınca galiba hard diskinizi görüntüleyebiliyorsunuz diye biliyorum. Ama işte bir indirdiğiniz film falan olursa yine buradan görüntüleyebilirsiniz. Şurada arama tuşu var. Burada istediğinizi arayabilirsiniz. Aynı zamanda da gördüğünüz gibi bir ayarlar sekmesi açıldı. Aşağıdan direkt ekran koruyucuyu açabilir. Ethernet'i seçebilir. Bu arada Wi-Fi'dan bağladıysanız Wi-Fi'niz de gözüküyor. Erişilebilirliğe gidebilir. Bluetooth ayarlarını buradan yönetebilir. Aynı zamanda audio yani ses ayarlarının çıkışını da buradan görüntüleyebilirsiniz. Diyelim soundbar'ınız var ama işte bir test için TV'nin hoparlörüne geçmeniz gerekti. Buradan audio output'tan bunu da yapabilirsiniz. Bir de Google Home var. Dediğim gibi favorilerimizi gösteriyor. Buradan tüm ışıklarımı açıp kapatabiliyorum. İstersen bunları da Google Asistan'a söyleyebiliyorum. Turn off lights.
Okay, turning off 12.
Turn on lights. Gördüğünüz gibi hepsini kapatıp açtım.
Got it, turning 12.
Bunları da tekrardan kontrol edebiliyorum. Bu arada sadece ışıklar değil. Atıyorum mesela sizin işte akıllı prizleriniz vardır, o vardır, bu vardır. Bunları da kontrol edebiliyorsunuz Google Asistan'la yine. Google Home'la çalışması lazım ama bunların, haberiniz olsun. Ayarlara girecek olursak da dip ayarlar karşımıza çıkıyor. HDMI'dir, internetseldir, o ayarlar, bu ayarlar, her şey yine mevcut. Mesela uygulamaları ne kadar süre önce açtığımı her şeyi görebiliyorum. Sistemde bu arada hakkındaya girip Sistem update'ini direkt kontrol edebiliyorsunuz. Güncelleme yok bu arada, otomatik güncelleniyorlar sağ olsun. Yeniden adlandırabilir, resetleyebilirsiniz. Hatta şu en aşağıda da bir yerdeydi. Burada yeniden başlatabilirsiniz cihazı. İsterseniz direkt diğer cihazları da burada görüntüleyebilirsiniz. Klavyenizi değiştirebilirsiniz. Şu anda Google'ın keyboard'unda ama işte Swift Keyboard indirdiniz direkt Play Store'dan ya da başka bir şeyleri indirdiniz. Yine onları buradan seçebiliyorsunuz. İsterseniz de manage'leyebiliyorsunuz. Bakın mesela ne var burada? Button Mapper var. Direkt bunu sanal klavye olarak anlamış. Bunu da mesela buradan seçebiliyorsunuz. Seçmeyeceğim de. Aynı zamanda Google'ın klavyesinin ayarlarını da şey yapabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Şu an İngilizce mesela, ben bunu değiştirebilirim buradan istersem ama değiştirmeyeceğim. Genel olarak da arayüz böyle. Basit bir arayüzü var, güzel bir arayüzü var. Buradan mesela storage'a girdiğinizde buraya bir hard disk bağladığınızda hard diskin içeriğinde görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela ne kadar yer kaplıyor falan filan. Aynı zamanda Free Up Storage yaparak da cache datalarını silebiliyorsunuz. Ve mesela farkındaysanız 3.9 GB'lık bir uygulama kaplaması mevcut. Mesela Asphalt 8 kaplıyormuş bu kadar yeri. Şuradan gelip direkt şu anda Asphalt 8'i silebilirim. Bu kadar basit işte her şey. Google'ın arayüzü gerçekten güzel ve arayüzle ilgili değinebileceğim şeyler bu kadardı. Devam edelim.
Google bu arada bu ürüne 5-6 senelik bir ana yazılım güncellemesi sunacağını söyledi. Aynı zamanda da 7-8 sene kadar da güvenlik yazılımı güncellemesi sunacağını söyledi. Yani takribi bu cihazın 6-7 senesi falan var değiştirmek için. 6-7 sene sonra zaten hani ürün bozulmadıysa merhamet edin efendim, değiştirin ürününüzü. Çünkü hani o kadar dayanmaz bunlar. Zaten 5-6 sene büyük yazılım güncellemesi sunacaklar. Ondan sonra yenisi çıkar zaten 2 sene. En mantıklısı güncellemek olur. Google bu arada bu ürünlere yazılım güncellemesini ve güvenlik güncellemesini kesintisiz vereceğini de duyurdu bu periyotta. Yani işte Android TV 15.2 çıktı. Android TV 15.3 çıktı. Direkt güncellenecek. Hani yazılım sürümü atlama gibi bir mevzu olmayacak. Evet, Google TV Streamer ile ilgili değinebileceğim şeyler bu kadardı. Deneyimlerime gelecek olursam da zaten her şeyi yaptırabiliyorum. Direkt ben mesela Apple TV 4K kullanıyordum ama artık onu da hani tozlu rafa kaldırma zamanının geldiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten Apple TV'den daha başarılı bir medya oynatıcı. Neden? Çünkü özgür. Ayrıca da Google'ın kendi tüm servislerini destekliyor ve Stremio gibi APK uygulamaları da yükleyebiliyorsunuz. Bu arada Stremio eğer yüklenmezse direkt hani USB APK kurulum dosyasını atıp USB bağlayıp da yükleyebiliyorsunuz Google TV Streamer'a. Ama Apple TV'ye herhangi bir şekilde APK dosya yükleyemezseniz App Store'da ne varsa onlarla sınırlı kalmak zorundasınız. O yüzden de Google TV Streamer yeni gözlem ve umarım siz de bu ürünü beğenmişsinizdir ve bu videoyu da beğenmişsinizdir. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Zamanınızı almayayım. Videoyu beğendiyseniz eğer aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.